Merhaba sevgili izleyiciler. Evet, iki bin yirmi birin ikincisindeyiz. İkinci iki Ocak iki bin yirmi birdeyiz. Sözcü gazetesinde bir haber var. Hani ben bunu daha önce Instagram'dan sizinle zaten paylaşmıştım ama yine göstereceğim. Evet, piyango ile ilgili, Milli Piyango ile ilgili efendim. Her sene benim çocukluğumdan beri vardır. Siz de bilirsiniz. Herkesin bir anısı vardır bununla ilgili. Çocukluğumuzdan beri her sene yılbaşında hani amorti de çıksa bizi mutlu eder diyerek aldığımız biletler vardı. Ben bu sene almadım o biletleri. Neden? Çünkü bundan önceki birkaç senedir e, nerelere çıktığını görünce o biletlerin, e, ikramiyelerin daha doğrusu, e, bu sene almak istemedim ve almadım. Şimdi e, özelleştirildikten sonra, çünkü özelleştirildi ve zaten çıkma ihtimali de çok azaldı. Şimdi özelleştirildikten sonra ilk ba-, yılbaşı çekilişinde şok deniliyor bir kere. Piyango devlete vurdu efendim. Evet, dörtte bir bilet, yani çeyrek bilete çıktı. yüz milyarlık bir, yüz milyonluk bir e, ikramiyeydi. Çeyrek bilete çıktı. Ancak bir tanesi satılmış. O da e, galiba Manisa'ya satılmış. yetmiş beş milyon nereye kaldı? Varlık fonuna kaldı. Yani kasaya kaldı. Yani devlete kaldı. Onun bizden daha çok ihtiyacı var. Doğrudur efendim. Söyleyecek çok fazla bir şey yok.